Merhabalar, ORSAM Levant Çalışmaları Koordinatörü Sayın Oytun Orhan Hoca ile birlikte bu haftanın Suriye gündemini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Hamza.
Hocam bildiğiniz gibi bütün dünyada olduğu şekilde yine Suriye'de de ciddi şekilde bir Covid-19 kod adıyla veyahut da işte daha çok söylediğimiz şekliyle koronavirüs salgını Suriye'yi de ciddi şekilde etkiledi. Bunun yanında birçok siyasi ve askeri gelişmeler yine hafta içinde yaşandı. Fakat özellikle salgından ötürü bu tarz siyasi ve askeri meseleler ister istemez biraz daha arka planda kalıyor ve şu anda Suriye'deki potansiyel salgın daha çok konuşuluyor.
Doğru.
Hocam sizden özellikle salgının Suriye'deki genel durumu, başlangıcı ve şu anda gelinen nokta, yani rejim tarafında İdlib'de ve yine YPG kısmında ne tür önlemler var, nasıl bir etkiye sebep oldu salgın? Bunlarla ilgili kısa bir değerlendirme alabilirsek memnun olurum.
Evet. Esasında dediğin gibi yani yakın zamana kadar özellikle İdlib merkezli olarak Suriye'deki askeri gelişmeler çok daha ön plandaydı ama sadece Suriye'de değil genel anlamda dünyada dış politikanın, iç politikanın bütün gündemini bu koronavirüsü meselesi domine etmiş durumda. Suriye açısından bu meseleye baktığımızda son dönemlere kadar, son haftalara kadar esasında Suriye'nin resmi olarak açıklanmış herhangi bir koronavirüsü vakasının olmadığını gördük. Tabii bu noktada sorulması gereken sorulardan biri acaba bu gerçekten koronavirüsünün Suriye'de yayılıp yayılmadığı mı yoksa bunu tespit konusunda bir sıkıntı olup olmadığı mı?
Kesinlikle.
Çünkü yani birçok veriden yola çıkarak veya bazı olası değerlendirmelerden yola çıkarak Suriye'de bu virüsün yayılmamış olma ihtimalinin çok düşük olduğunu söyleyebiliriz. Esasında yaşanan gelişmeler de bunu teyit ediyor. Yakın hafta dediğimiz gibi yakın bir süre öncesine kadar herhangi bir resmi olarak açıklanmış vaka söz konusu değildi. Ama günümüz itibariyle şu anda 10 vaka teyit edilmiş 10 vaka var. 2 kişi de, 2 Suriye vatandaşı da koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybetmiş durumda. Ama tabii Suriye'deki bu durumu değerlendirirken farklı bölgeler açısından değerlendirmek gerekiyor. Sen de ondan bahsettin. Bir rejimin kontrol ettiği bölgeler var. Suriyeli muhaliflerin, özellikle İdlib daha burada öne çıkıyor. Muhaliflerin kontrol ettiği bölgelerdeki durum, bir de Amerikan nüfuzu altındaki YPG, SDG bölgelerindeki durum.
Çünkü bu bölgelerde hem insani koşullar, sağlık altyapısı çok farklı ve tabii yerel otoriteler de farklı.
Evet.
Otoriteler burada kendilerine göre farklı önlemler alabiliyorlar. Bu 10 vakanın, tespit edilen Suriye'deki 10 vakanın tamamı rejim kontrolündeki bölgelerde. Salgının yaygınlaşmasıyla birlikte Suriye, Şam yönetimi bazı önlemler almaya başladı. İşte sen de yakından takip ediyorsun. İşte akşam 6'dan sabah 6'ya kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İşte okullar önce Nisan ortasına kadar, daha sonra daha ileri bir tarihe ertelendi. Yine bu toplantılar veya işte toplu bir araya gelmeler konusunda bazı kısıtlamalar ve en önemlisi bu eyaletler, farklı vilayetler arasındaki seyahat kısıtlamaları gibi önlemlerin alındığını, yine bu sterilizasyon, bazı temizleme önlemlerinin alındığını görüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün işte bazı yardımları söz konusu. Başta söylediğimiz gibi en önemli mesele vakaların tespiti. Bu anlamda test kiti konusunda muhtemelen sıkıntısı var. Dünya Sağlık Örgütü'nün ilk test kitleri Şam'a ulaştı. Bunun dışında yine Dünya Sağlık Örgütü tarafından 300 test kiti yine Türkiye üzerinden İdlib bölgesine biraz daha gecikmeli olarak Mart sonunu bulduğu 300 test kiti ulaştı. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü'nün bazı girişimleri söz konusu ama gelen özellikle Pakistan'dan ve Irak'tan gelen bazı haberler resmi rakamların ötesinde bir tablonun olduğunu bize ortaya koyuyor. Yine sen yakından takip ediyorsun. Irak'tan yapılan açıklamada Suriye'ye din turizmi açısından giden Irak vatandaşlarının döndüklerinde korona testlerinin pozitif çıktığını gördük. Yine Pakistan tarafından yapılan açıklamada, değil mi?
Evet.
Pakistan vatandaşları, Suriye'den dönen Pakistan vatandaşlarında yine koronavirüsü tespit edildi. Yani bu durum bize Suriye'de, Şam'da özellikle durumun çok vahim olduğunu gösteriyor. Öne çıkması muhtemelen bölgeler Şam, işte Şam Havaalanı, oraya özellikle İran'la yakın bir etkileşim söz konusu ki İran'da bu virüsün yayılması açısından çok önde gelen, başta gelen ülkelerden biri. Şam'da özellikle bu Şiilerin kutsal mekanlarında bu din turizmi vasıtasıyla Irak'tan gelen kişiler de yanılmıyorsam bu din turizmi kapsamında Suriye'ye gelmişti. O bölgelerde Seyyide Zeynep Türbesi bölgelerinde bu salgının yaygın olduğu, yine Deir ez-Zor bölgesinde Şii milislerin, İran destekli Şii milislerin olduğu, yoğun olduğu Deir ez-Zor bölgesinde yine teyit edilmemiş vakaların olduğu öne sürülüyor. YPG bölgelerinde henüz bir vaka, teyit edilmiş vaka söz konusu değil. Yine YPG'nin aldığı bazı işte sokağa çıkma dahil olmak, yasağa dahil olmak üzere aldığı bazı önlemler var ama bütün bunlar içerisinde en önemli hem dünya gündemi ve özellikle Türkiye açısından öne çıkan bölge tabii İdlib. Yani 3,5 milyon.
Evet. Hocam, Tam bu noktada hocam virüsün tabii ne şekilde yayılım gösterdiği, Esad rejiminin özellikle bu konudaki verilerinin aslında çok daha güvenilir olmadığı noktasındaki yorumların yanı sıra tam da işte bahsettiğiniz İdlib konusu. Yani İdlib'de yine dediğiniz gibi 300 test kiti gelmiş olmasına rağmen gecikmeli olarak 3,5 milyonluk bir nüfus var. Ve bu nüfusun özellikle 2019 Mayıs'ından itibaren rejim saldırılarıyla birlikte yaklaşık 1,5 milyonu Türkiye sınırına göç etti ve bunların da ciddi bir kısmı kamplarda uygunsuz şartlarda yaşıyorlar. Hocam bunun İdlib'de nasıl bir yansıması olur ve olası bir koronavirüs pandemisinin patlaması Türkiye'yi veya işte civar ülkeleri ne şekilde etkiler? Bununla ilgili yorumlarınızı alabilirsek.
Evet.
Buyurun hocam.
Yani İdlib özellikle ele alınması gereken bir bölge. Hem insani krizinin boyutu açısından dünya gündeminde ama daha önemlisi Türkiye açısından Hatay, Türkiye sınırında yer alan bir bölge olması ve Türkiye'nin doğrudan nüfuz ettiği bir bölge olması ve daha önemlisi doğrudan Türkiye'nin özellikle Bahar Kalkanı Harekatı ile birlikte sahada ciddi bir varlığının olduğunu düşündüğümüzde. Şimdi İdlib'deki koşullardan sen kısaca bahsettin. İşte 3,5 milyona yakın sivil çok dar bir alana sıkışmış durumda. Sağlık altyapısı tamamen harap olmuş, ortadan kaldırılmış. Özellikle Rusya ve rejimin biliyoruz ki hava saldırıları daha çok hastaneler üzerine yoğunlaşmıştı. Çok sayıda hastane kapanmak durumunda kaldı. İşte bazı binalar hastaneye çevrilip kullanılmaya çalışılıyor. Ve son operasyonlar rejimin 2020 yılında düzenlediği operasyonlarda yaklaşık 50'den fazla yine sağlık tesisi kapanmak zorunda kaldı. Bunun dışında işte test kiti yok dedin. Bu çok, çok önemli. Hiç yeni 300 tane ulaştı ama bu hiçbir şeye yetmesi mümkün değil. Onun dışında her türlü sağlık malzemesine ihtiyaç var. Yani maskelerden eldivenlere, bütün malzemelere ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir olası salgın durumunda bütün dünyanın baş etmekte zorlandığı böyle bir krizle İdlib'in baş edebilmesinin mümkün olmadığı aşikar. En önemli, en kritik bölgelerden biri de kamplar. Kamplarda işte en az 10-15 kişilik aileler bir arada yaşıyorlar. Ve burada çocuklar, aileler tabii izole bir şekilde de değil, sürekli gün içerisinde bir arada hayatlarını sürdürüyorlar. Yani yayılması açısından o kadar uygun koşullar var ki ne yazık ki Ve şimdiye kadar gelen bilgiler esasında bölgeden yine doktorların aktardığı şekilde çoktan virüsün bölgeye, İdlib bölgesine geldiği, hatta yaşanan bazı ölümlerin muhtemelen bundan kaynaklı olduğu ama ellerinde tespiti olmadığı için bunların henüz tespit edilemediği yönünde. Çünkü bazı şüpheli vakalar da oldu biliyorsun. İşte bunların testleri Türkiye'ye gönderildi. Şimdiye kadar Türkiye tarafından yapılan testlerde negatif sonuç çıktı ama birçok vakada var ki bunların testleri yapılamadı ve hatta hayatını kaybeden vakalar.
Evet.
Şimdi böyle bir salgın İdlib'de baş gösterirse ne olur? Türkiye'ye etkileri ne olur? Birincisi tabii çok yaygınlaşırsa, bir krize dönüşecek olursa acaba yeni bir göç dalgasını tetikler mi? Türkiye bir askeri operasyon, rejim operasyonları sonucu bir dalgadan, göç dalgasından çekiniyordu ama bu salgın da yine bir göç tetikleyebilir. Bu sefer sadece risk göçün kendisi değil, gelecek sivillerin bir taraftan da potansiyel koronavirüsü taşıyıcıları olması olacak. Bunun tabii özellikle sınır illerimiz başta olmak üzere Türkiye'ye yayılması riskini barındırdığını biliyoruz. İkinci risk biraz önce ifade ettiğimiz gibi sahada, yani rakamlar tabii net bilemiyoruz ama 10 binin üzerinde, hatta daha çok daha yüksek rakamlar ifade ediliyor. Türk Askeri Birliği sahada söz konusu. Buradaki askerlerin, Türk askerlerinin güvenliği meselesi ne olacak? Bu diğer bir risk. Ve üçüncü mesele yine salgın olacak olursa bu Türkiye üzerinde ekstra bir yük. Çünkü İdlib tamamen Türkiye'nin denetiminde veya oradaki bütün operasyonların, sivil operasyonların Türkiye üzerinden yapıldığı bir bölge. Bu Türkiye'ye ekstra operasyonel anlamda, finansal anlamda yükler getirecek. Bütün bunları dikkate almak gerekiyor ve tabii
Hocam, buyurun cümlenizi tamamlayın hocam.
yani bir de tabii askeri operasyonlar ve siyasi etkisi üzerinde de konuşmak lazım. İşte birazdan belki kısaca konuşuruz. Moskova mutabakatı imzalandı, ateşkes söz konusu. Acaba bu virüs yaygınlaşırsa hem Şam bölgelerinde hem de İdlib'de bu ateşkesin sürdürülebilirliği açısından tarafların en azından böyle bir krizde çatışmaya girmeyelim gibi bir yönelime mi iter, yoksa tersi şekilde taraflardan özellikle rejim kanadı açısından bunu bir fırsat olarak değerlendirip askeri olarak ilerlemeyi mi seçer? Bunları da ayrıca değerlendirmek gerekir.
Hocam tam esasen bu noktada tabii biz yine konuşmanın başında ifade ettiğimiz gibi bu pandemi sebebiyle asıl sahadaki belki konuşmamız gereken diğer konulardan olan Moskova mutabakatı sonrası siyasi ve askeri süreci bazen kaçırabiliyoruz. Çünkü orada Türkiye'nin dizginlemek durumunda olduğu radikaller ve yine Rusya'nın da bir şekilde saldırıların önüne geçmeye çalıştığı rejim var. Ve yine Ezaviye bölgesinde M4'ün güneyinde kalan kısımda ki burada Türkiye kontrolde pek mümkün değil, çatışmalar olduğunu biliyoruz hocam. Bunlar mutabakata ne şekilde zarar verir? Çünkü şöyle bir şey var, zaten mutabakat yapıldı. İlk devriye 15 Mart'ta yapıldı, ikincisi 23 Mart'ta yapıldı.
Bakıldı.
Fakat bu devriyeler hiçbir zaman bu 80 kilometrelik sınır hattı boyunca yapılamadı hocam. Dolayısıyla biz bir taraftan salgının olası etkilerini konuşurken diğer taraftan buradaki siyasi durumun ne şekilde ilerlediğini de yine takip etmemiz icap ediyor.
Doğru.
Bu noktadaki hocam yorumlarınızı da alabilirsek, kısıtlı vaktimiz olsa da birkaç yorum eklerseniz memnun olurum hocam.
Evet. Evet, yani kısaca ateşkesin genel olarak şimdilik başarılı bir şekilde yürüdüğünü söylemek mümkün. Yani iki taraftan yapılan resmi açıklamalar bazı ufak ihlaller dışında ateşkesin büyük oranda ateşkese tarafların uyduğunu gösteriyor. Yani ihlaller söz konusu, rejimin bazı bombalamaları, yine top atışları söz konusu oldu. Bahsettiğim gibi özellikle Cebel Zaviye bölgesinde bazı çatışmalar söz konusu ama büyük resme bakıldığında Moskova mutabakatı, ateşkes şimdilik büyük oranda korunuyor gibi. M4 üzerindeki işte ortak devriye konusunda henüz sıkıntı aşılamadı. Buradaki güvenliğin sağlanmasının sorumluluğu Türkiye'nin üzerinde ama radikal gruplar, özellikle El-Kaide'nin Suriye kolu Hurasettin grubunun yayınladığı tehditler bu devriye görevinin güvenliğini riske atıyor. Dolayısıyla bu konuda Türkiye biraz daha sanki M4 üzerinde bu güvenliği sağlamak açısından biraz daha inisiyatif alması gerekecek. İşte burada acaba güç kullanabilir mi? Zor kullanarak bu grupları ikna veya belli bölgelere çekilmeye zorlayabilir mi? Bu tür ihtimaller tartışılıyor ama işte bu korona meselesi tabii oradaki dediğimiz gibi askeri meseleleri de sanki biraz etkiliyor gibi. Çok fazla şu anda gündemde değil. Herhangi bir ciddi çaba olduğuna dönük taraflar arasında bir görüntü söz konusu değil. Şu anda kadar Rusya tarafından da çok ağır, yoğun bir baskı olmadı. Hani bu devriyelerin yapılması konusunda. Onlar tarafından da Türkiye'ye belli bir süre tanındığı, verildiği anlaşılıyor. Ama rejimin özellikle bu durumu, yani halen radikallerin bölgeden tam anlamıyla çekilememiş olmasını fırsata dönüştürüp senin dediğin gibi Cebel Zaviye bölgesi üzerinden yine kuzeye doğru, M4'e doğru bir operasyon başlatma olasılığı mümkün. Tabii Türkiye bütün bu işte korona gündemine rağmen eğer orada bir yeni askeri çatışma durumu rejimle ortaya çıkacak olursa sahada karşılık vereceğine dönük. Yani Bahar Kalkanı Harekatı'nda olduğu gibi caydırıcı önlemler alacağını gösteriyor. Bunun mesajlarını veriyor. Böyle bir risk var. Yani M4'ün güneyi açısından bir yeni çatışma olasılığı var ama yine koronavirüsü meselesi nasıl evrilecek onu beklemek gerekiyor. Kesinlikle bu sürecin gelişimi oradaki askeri operasyonları da etkileyecektir diye düşünüyorum.
Hocam değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Vaktimiz kısıtlı olduğu için maalesef Suriye'nin diğer bölgelerine belki çok değinemedik ama yine ileriki haftalarda sizinle bunları konuşmaya devam edeceğiz. Kıymetli yorumlarınızdan ötürü teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi günler.
Sağ olun.